Bildiğiniz gibi bulunduğumuz alan şehrimizin en merkezi yeri Zafer Meydanı'dır. Burası valilik makamına 16 metre, Vazo'ya 20 metredir. Burada bulunmamızın sebebi 13 Mayıs 2015 tarihinde Sayın Başbakanımız burada bir miting yapmıştı. Sayın Başbakan'ın katılımı ile gerçekleştirilen mitingde gördüğünüz gibi Hacaloğlu İşhanı'nın duvarına Sayın Başbakan'ın bir fotoğrafı asılmıştı. Fakat burada olan ağaç Başbakan'ın fotoğrafının görünmesini engelliyor diye şu gördüğünüz zavallı ıhlamur ağacını Başbakan'ın fotoğrafı rahat görünsün diye AKP yöneticileri ve yerel yönetimce kesildi. Bu ağacı kesen, bu ağacın kesilmesine emir veren her kimse, bunları şiddetle Vatan Partisi olaraktan kınıyoruz ve Kütahya kamuoyunu duyarlı olmaya davet ediyoruz.
Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca uzanan eller kesilsin.
Geçmişte ağaca önem veren devlet adamlarımızı bilmem anlatmaya gerek var mı? Ormanlardan bir ağaç kesenin başını keserim diyen, çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet, Yalova'daki evi yanındaki ağaca zarar veriyor diyerekten evin altına ray döşetip evi geri çektiren devletimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehrimizde Yeşil Cami imamı olan devrin valisi hocaya gelir der ki, Hoca efendi, bu ağaç camiye zarar veriyormuş. Bu ağacı buradan kesmemiz gerekir. Merhum Mehmet Dumlu Hoca der ki, Vali Bey, Vali Bey, ağacı kesmeyelim, camiyi yıkalım. Cami yine yapılır ama bu ağacın yetişmesi yüzyıllar alır. Bu tür ağaca duyarlı insanları saygıyla, minnetle anıyoruz.
Geziyi unutma, ağaca dokunma. Geziyi unutma, ağaca dokunma. Geziyi unutma, ağaca dokunma.
Sayın basın mensupları, biliyoruz gazetelerinizde, radyolarınızda, televizyonlarınızda bizim bu haberimize duyduğunuz kaygılardan dolayı pek çoğunuz yer veremeyeceksiniz. Olsun, biz bunu tarihe not düşmek için üzerine yapıyoruz.
Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca uzanan eller kırılsın. Ağaca dokunma, geziyi unutma. Ağaca dokunma, geziyi unutma. Ağaca dokunma, geziyi unutma.
15 Mayıs, 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkan Ulu Önder Atatürk demişti ki, milletin azim ve kararı, milletin istiklali, vatanın bütünlüğü tehlikededir. Milletin istiklalini ve vatanın bütünlüğünü milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye. Ya istiklal ya ölüm, tam bağımsız Türkiye.
Bu vesileyle Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızın 96. yıl dönümünü kutluyor. Kütahya halkına saygılar sunuyoruz. Ayrıca Bursa'daki devam eden Renault işçilerini desteklediğimizi bildiriyoruz. Sağ olun, var olun.
Renault işçisi yalnız değildir. Renault işçisi yalnız değildir. Renault işçisi yalnız değildir.